Ramazan Bey geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Bir ay önce terapini yapmıştık.
Aynen öyle efendim.
Ağrın sancın vardı.
Evet. Çok ağrım vardı, çok da sancım vardı. Ben bu rahatsızlığı yaklaşık 20 senedir çekiyorum. Defalarca doktorlara gittim. Ben kendim aslen Vanlıyım. Van'da olsun, burada Konya'mızda olsun, tıp fakültesine de dahil gitmediğim ne özel ne de kamu hastaneleri kalmadı inan ki. İlaç veriyorlardı, gönderiyorlardı. İşte fizik, ne yaptıysam olmadı. Bu işi yapan, çok merdiven altı yapan insanlar da var. Oralara da gittim.
Evet.
Artık güven de kalmadı neredeyse.
Evet.
Sağ olsun bir arkadaşın tavsiyesi, hasta olan bir arkadaşın tavsiyesiyle Ahmet Bey'i buldum. <laughs> İyi ki de bulmuşum. Herkese tavsiye ediyorum.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çok memnunum, çok rahatım. Araba sürmekten, namaz kılmaktan yani çok rahatsız oluyordum. Arabayı süremeyecek derecedeydim.
Evet.
İnan ki namazı çok zar zor kılıyordum, inanın. Ama çok şükür, elhamdülillah şimdi bir sportmen gibi kendimi hissediyorum.
Turp gibiyiz.
Turp gibi <laughs> elhamdülillah.
<laughs>
Herkese de tavsiye ediyorum gerçekten.
Elhamdülillah.
Çok memnunum, çok sevinçliyim. Yani sanki hayatta yeniden gözlerimi açmış gibiyim yani.
Elhamdülillah.
Allah göstermesin. Yani bir insan yani hani nasıl desek en kısa zamanda yaşadığımız bu deprem olayı yani insanı çıkarıyorsun yani.
Evet.
Hakikaten ben de sanki yeniden hayatta gözlerimi açmışım gibi bir enkazın altından kalkmışım gibi geliyor bana.
Evet.
İnan yeniden doğdum, yeniden hayatın tadını yeniden anlıyorum yani.
Yeniden doğduk. Psikolojimiz yerine geldi.
Aynı psikolojim çok bozuktu. Gerçekten çünkü canım sıkkın, canım ağrıyor. Yürüyemiyorum, bir şey yiyemiyorum, moral bozuk, can sıkkın, hastasın, rahatsızsın, nereye gidiyorsan olmuyor.
Evet. Evet.
Bir türlü şifa bulamıyorsun, bir türlü rahatsızlığını gideremiyorsun. Çaresiz gibi hissediyorum. Bu da daha da insan üstüne başka ayrı bir baskı oluşturuyor, bir psikoloji bozukluğu oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla İnsan gitgide gitgide hem ruhen hem bedenen zaten kötüsün, gittikçe de kötüleşiyor gerçekten. Bunu her ne kadar yansıtmamaya çalışsan da çevremdeki insanlara bunu yaşıyorsun yani.
Evet.
Bunu en çok kendin biliyorsun yani.
Hı hı.
Ve şu anda çok iyiyim. Çok müteşekkürüm Ahmet Bey, eline koluna sağlık.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun diliyorum.
Tüm dostlara da tavsiye ederim gerçekten içtenlikle.
İnşallah.
Hiç çekinmeden gelin. Ben kendim de araştırdım da öyle geldim. Gerçekten Ahmet Bey bilen insanlardan.
Üç yerden referansla geldiniz.
Aynen öyle. Referansla geldim ve iyi ki de gelmişim. Ellerine kollarına sağlık. Kendisine çok çok müteşekkürüz.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Sağlığınız daim olsun inşallah.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Teşekkürler.